Oxijen TV ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar efendim. Saatler 19'u gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Ancak günün gelişmelerine geçmeden önce bülten içerisinde yer alan haberlerden bazı başlıkları getirelim ekranlarınıza. Düzce'de dün yaşanan 5.3 şiddetindeki deprem ve ardından gelen artçı sarsıntılar halkı sokağa dökerken depremlerin ardından sahaya çıkan Vali Cevdet Atay, ilgili kurum müdürleriyle birlikte hem şehir merkezinde hem depremin merkez üssü Çilimli'de vatandaşlarla bir araya geldi. Dün öğleden sonra meydana gelen 5 büyüklüğündeki depremin ardından artçı sarsıntılar gece boyu devam etti. Deprem nedeniyle tedirginlik yaşayan bazı vatandaşlarsa dün geceyi evlerinin önünde, parklarda ve bahçelerde geçirdi. Düzce'de meydana gelen ve çevre illerden de hissedilen 5 büyüklüğündeki depremde yaşanan panik anları iş yerlerinin güvenlik kameralarına yansıdı. Deprem anında bazı vatandaşlar kendilerini korkuyla sokağa atarken bazıları ise masaların altında kaldı. 5.3 şiddetindeki depremin ardından merkez üssü Çilimli ilçesinde kentsel dönüşüme giren bir evde hasar büyüyünce ev hemen tahliye edildi. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü ekipleri evde hasar tespit çalışmasına başladı. Dün ilimizde yaşanan depremden etkilenen Sakarya'da vatandaşlar sabahın erken saatlerinde sigortacıların yolunu tuttu. Günlük ortalama 40 vatandaşın deprem sigortası yaptırmak için gittiği sigortacılarda bu sayı bu sabah itibariyle 100'ü geçti. Düzce'nin Akçakoca ilçesinde yapımı tamamlanan Gençlik Merkezi gençlerle buluşmaya başladı. Boş vakitlerini değerlendirmek isteyen gençler şu günlerde Gençlik Merkezi'nin kapısını aşındırıyor. Sakarya U16 Erkekler Basketbol Ligi'nde oynanan müsabakada basket sahası bir anda boks ringine dönüştü. Sporcular arasında başlayan tekme ve tokatların havada uçuştuğu o anlar cep telefonu kamerasıyla saniye saniye kaydedildi. Dün grubumuzda oynanan maçlar sonunda küme düşmeye aday olan takımlar sürpriz yaparak rakiplerini yenmeyi başardılar. Ayrıntılar ve daha fazla haber için Oxijen TV Ana Haber başlıyor.
Sevgili izleyenler, Düzce'de dün yaşanan 5.3 şiddetindeki deprem ve ardından gelen artçı sarsıntılar halkı sokağa dökerken depremlerin ardından sahaya çıkan Vali Cevdet Atay, ilgili kurum müdürleriyle birlikte hem şehir merkezinde hem depremin merkez üssü Çilimli'de vatandaşlarla bir araya geldi. 22 yıl sonra depremi bir kez daha hatırlayan Düzce'de yaşanan sarsıntılar korku ve paniğe yol açtı. Depremin ardından tüm geceyi sahada geçiren Vali Cevdet Atay, ilk olarak il merkezi ve ilçelerde yaptığı incelemeler sonrası AFAD Koordinasyon Merkezi'nde oluşturulan kriz merkezinde genel değerlendirme toplantısı yaptı. Daha sonra sokağa çıkan Vali Atay, İstanbul Caddesi Anıt Park Meydanı ve AVM önünde vatandaş ve esnaflara geçmiş olsun dileklerinde bulundu. Dün yaşanan depremin ardından kriz merkezinde acil bir toplantı gerçekleştiren Vali Cevdet Atay, yerelde tüm hazırlıklarımız tamam, vatandaşlarımız sakin ve müsterih olsun dedi.
Tespit ve tarama çalışmalarımız en ücra köyler dahil olmak üzere devam etmektedir. Tüm Düzce'mize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Halkımızı sakinliklerini korumaya davet ediyorum. Şimdi biz de arkadaşlarımızla beraber vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi ilettik sahada. Tüm arkadaşlarımız hazırlıklı, tüm arkadaşlarımız sahada görevinin başında. En son ilimizde kurulan yerel destek ekiplerini de biliyorsunuz arkadaşlar. Onlar da hazır. Yani Allah'a hamdolsun. Olumsuz bir şey söz konusu değil. İki büyük depremden sonra ilimiz elbette ki bu anlamda bir de yatay mimari anlamında diğer illere göre daha yani şanslı olan bir il olarak söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi arkadaşlar çok çok geçmiş olsun.
Düzce'de meydana gelen ve çevre illerden de hissedilen 5 büyüklüğündeki depremde yaşanan panik anları işyerlerinin güvenlik kameralarına da yansıdı. Deprem anında bazı vatandaşlar kendilerini korkuyla sokağa atarken bazıları ise kafelerde masaların altında kaldı. AFAD Deprem Dairesi Başkanlığı verilerine göre saat 15.40'da merkez üssü Düzce il merkezi olan 5.3 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Kocaeli, Sakarya, Bolu ve İstanbul olmak üzere çevre illerden de hissedilen deprem korku dolu anlara sebep oldu. Düzce'de de depremin şiddetini hisseden vatandaşlar evlerinden ve işyerlerinden panikle dışarıya çıktı. Depremin oluşturduğu panik anları işyerlerinin güvenlik kameralarına yansıdı.
Depreme yakalanan çoğu vatandaş kendilerini panikle sokağa atarken bazı vatandaşlarsa deprem son bulana kadar masa altında kaldı. Güvenlik kameralarına yansıyan görüntülerde kafede oturan vatandaşların deprem esnasında masaların altına girmesi, restoranda çalışan işçilerin ve müşterilerin panik halinde dışarı çıkması yer alıyor. Öte yandan deprem esnasında bir kadının da bayıldığı anlar görüntülere yansıdı. Depremin hissedildiği Sakarya'da da insanlar sokaklara döküldü. Sarsıntının vatandaşlar üzerinde oluşturduğu panik anları ise işyerlerinin güvenlik kameralarına yansıdı. Görüntülerde vatandaşların panikleyerek kendilerini dışarıya attıkları anlar yer aldı. Adapazarı ilçesinde camide depreme yakalanan Selahattin Kurkut isimli bir vatandaş, "İkindi namazını kılıyordum, başım dönüyor zannettim ve sonrasında avizelere bakınca deprem olduğunu fark ettim" diye konuştu.
Çok geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin. Daha fazlasını daha da kötü olabilirdi. Mal her zaman edinilebilir ama can geri gelmiyor. Bunu zaten daha önceden de 19 Ağustos'ta da hissettik, yaşadık, biliyoruz.
Öte yandan Sakarya Valisi Çetin Oktay Kaldırım deprem sonrasında sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda il genelinde 112 çağrı merkezine olumsuz bir durum intikal etmediğini belirtti. Vali Kaldırım sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Düzce'de meydana gelen 5.3 büyüklüğündeki deprem ilimizde de hissedilmiştir. Sahada yaptığımız taramalardan ve 112 çağrı merkezimize şu ana kadar olumsuz bir durum intikal etmemiştir. Gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Hemşehrilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum ifadelerine yer verdi. Dün öğleden sonra meydana gelen depremin ardından artçı sarsıntılar gece boyu devam etti. Deprem nedeniyle tedirginlik yaşayan bazı vatandaşlarsa dün geceyi evlerinin önünde, parklarda ve bahçelerde geçirdi. Ard arda yaşanan artçı depremler sonrasında binalara girmek istemeyen vatandaşlar sokaklarda bekledi. Büyük korku ve panik yaşayan vatandaşlar ısınmak için ateş yakarken kimi evlerinin önünde, kimi araçlarında geceyi geçirdi. Depremin artçıları gece boyu devam ederken saat 21.30 sıralarında 3.9 şiddetinde yaşanan artçı sarsıntı sonrası evlerinden korku ile dışarı çıkan vatandaşlar boş alanlarda ateş yakarak soğuk havada ısınmaya çalıştılar.
Vallahi korku içindeyiz abi. Beşinci katta oturuyoruz. Gerçi devlet buraya bir yapı şey yaptı. Sen söyle, kolon kaldırması falan yaptı ama yine de bayağı bir hissetti geçti. Yukarıdaki avizeler falan hep düştü. O kadar salladı yani. Yukarıda yaşlı annem var. Babamız var.
Doğal olarak şimdi indiriyorum onları aşağı. Mecburen bugün arabada kalacağız. Sabaha kadar devam edecek diye duyum aldık o kadar. Televizyondan.
Eve girmeyecek.
Girmem abi. Sokmam da.
Bir kütlemeyle yani kendimizi bir anda sokakta bulduk. Zaten ilk depremde bir gün öncesinden böyle bir artçılar olduydu. İnsan ister istemez korkuyor, ister istemez tedirgin oluyor. Allah beterinden saklasın diyorum. Yani bu akşam, bu gece durum onu gösteriyor. Allah yardımcımız olsun. Allah Düzce'mizin yardımcısı olsun.
Bayağı zor. Aynen dışarıdaydım, ben arabadaydım da bayağı sarsıldık ciddi bir şekilde. Zor bir bizim ilkti yani benim yaşıma göre. Yani bir iki üç defa yaşamıştık ama bu kadar sarsıntılı değildi. Böyle bizim için bayağı zor dönemler. Korona artı deprem. Şimdi büyük ihtimalle dışarıdayız veyahut da köye geçeceğiz. İkisinden biri. Her türlü tehlikedeyiz. Bu şekilde.
Dün ilimizde yaşanan depremden etkilenen Sakarya'da vatandaşlar sabahın erken saatlerinde sigortacıların yolunu tuttu. Günlük ortalama 40 vatandaşın deprem sigortası yaptırmak için gittiği sigortacılarda bu sayı bu sabah itibariyle 100'ü geçti. Düzce'de meydana gelen deprem sonrasında telefonlarının susmadığını aktaran sigorta şirketi sahibi Ali Esen, bir deprem tedbiri olan sigortanın afet öncesinde yapılması konusunda vatandaşı uyardı. Yıllık yaklaşık 260 liraya mal olan sigorta ücretiyle evlerini sigortalatmayan vatandaşları en kısa sürede sigorta yaptırmaya davet eden Esen, afetler sonrasında meydana gelen mal kayıplarında sigortanın önemi olduğunu dile getirdi.
Dünden bu yana yaklaşık 100'ün üzerinde ki şu an bu rakam her gün her dakika büyüyor. WhatsApp'tan, mailden ve bizzat telefonlarla çok ciddi deprem sigorta talebi doğuyor. Ki ben buradan buna gerçekten altını çizerek söylüyorum. Çok üzülüyorum. Vatandaşımız televizyonda veya hissettiği bir depremden sonra deprem tedbirleri aklına gelmemesi lazım. Yani biz deprem tedbirlerini her an her şekilde almamız lazım. Tabii ki deprem sigortası da bir deprem tedbiri.
Sakarya'da bulunan sigorta şirketlerine deprem sigortası için giden vatandaşların ciddi şekilde yoğunluk oluşturduklarını ifade eden Esen, şu anda bizim şirketimiz başta olmak üzere Sakarya'da bulunan diğer sigorta şirketlerine de ciddi bir talep olduğunu görüyoruz şeklinde konuştu.
Türkiye'ye Sakarya olarak örnek olmamız gerekiyor. Deprem sigortası ile ilgili Türkiye'de birinci çıkmamız lazım. Bugün 10 milyon 400 bin şu anda Türkiye genelinde sigorta yapılmış bina var. Toplamda 17 milyon binamız var. Marmara bölgesi şu anda 10 milyon bina var, 4 milyon sigortalı var. Marmara bölgesi %58 civarında.
Yani buradan üzüntümü şunu da paylaşıyorum ama sevincim de var. İnsanlar gerçekten deprem sigortasına ciddi bir rağbet var. Ciddi bir talep var. Ama bu talep kesinlikle her duyduğumuz deprem, her hissettiğimiz depremden sonra deprem tedbirleri aklımıza gelmemeli diye düşünüyorum.
Evini deprem sigortası yaptırmaya gelen Asım Civelek isimli vatandaş da 3 tane dairem var ve üçünü de sigortalatmak için geldim. Bütün vatandaşlara evlerini sigortalatmaları konusunda çağrıda bulunmak istiyorum dedi.
Deprem sigortalarımızı yaptıralım bir deprem bölgesinde. Her zaman vatandaşlarımız için iyi bir olaydır. Vatandaş olarak herkes evini sigortalatsın yani. Deprem bölgesinde olanlar için bilhassa söylüyorum.
5.3 şiddetindeki depreme bedensel engelli sporcusu ile antrenmanda yakalanan antrenör Gökhan Cengiz 9 yaşındaki engelli sporcusunun üzerine kapandı. Sporcuyu dışarı çıkartan Cengiz daha sonra koşarak kendi ailesinin yanına gitti. Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesinde engelli sporculara yönelik okçuluk antrenmanı veren Gökhan Cengiz, dün meydana gelen 5.3 şiddetindeki depreme 9 yaşındaki engelli sporcusu ile birlikte yakalandı. Cengiz, çelik konstrüksiyon olan spor salonundaki antrenmanları sırasında çatıdan bir şeylerin düşebileceğini düşünerek sporcusunun üzerine kapandı. Depremin ardından engelli sporcusunu dışarı çıkartan antrenör Cengiz daha sonra koşarak kendi ailesinin yanına gitti. O anlar güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. Önceliğinin sporcu olduğunu söyleyen Cengiz, o anda çatıdan bir şeyler düşebilir diye düşündüm. Refleks olarak sporcumun üzerine kapandım dedi.
O anda antrenmanı bitirmek üzere dedik. İşte deprem olayını yaşadık birlikte. O anda çatıdan bir şey düşebilir diye düşündüm refleks olarak. Sporcumun üstüne kapandım. Ondan sonra çatıdan bir şey düşmedi Allah'a şükür. Deprem bittikten sonra da sporcumu dışarıya çıkarttım. İşte velisine teslim ettim. Sonra daha sonra kendi küçük iki tane çocuğum var. İşte onlara bir şey olmuş mudur diye işte telaşlanarak onların yanına koşmaya başladım. Sonra kendi ailemin yanına gittim. Onları dışarıya çıkarttım. Sonra tekrar sporcumun yanına geldim. Kendi ailemle birlikte. Annesi telaşlanmış. Annesi aradı. Annesiyle görüştük. İşte bir problem olmadığını, dışarıya çıkarttığımızı, çok sorun teşkil edecek bir şey olmadığını anlattı. Tekrar onları velileri evlerine götürdüler.
Akçakoca'da yapımı tamamlanan Gençlik Merkezi gençlerle buluşmaya başladı. Boş vakitlerini değerlendirmek isteyen gençler şu günlerde merkezin kapısını aşındırıyor.
Akçakoca'da inşaatına geçtiğimiz yıl başlanan Gençlik Merkezi bitirilerek gençlerle buluşmaya başladı. Gençlerin bir araya gelerek sosyal faaliyet yapabilecekleri merkez olma özelliğini elinde bulunduran Gençlik Merkezi aynı zamanda modern mimarisiyle de dikkat çekiyor. Sınıflar ve odalar arasında beton kullanılmadan tamamen şeffaf olarak yapılan Gençlik Merkezi, akıllı bina özelliğinin yanı sıra yerden ısıtma, cam tavan olarak yapılan binanın çatısı ise aktivitelere ev sahipliği yapabilmesi için teras çatı olarak inşa edildi. Gençlik Merkezi'ne İl Sağlık Müdürü Yasin Yılmaz, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Ercan Öztürk ve gazetecilere gezdiren Gençlik ve Spor İl Müdürü İsa Yazıcı merkez hakkında bilgiler verdi.
Bakanlığımızın birçok vilayette yapmış olduğu gençlik merkezini biz de Düzce vilayetinde Akçakoca ilçemizde yapmak için bakanlığımızdan ödenek aldık. Spor Toto teşkilatımızın sponsorluğunda Akçakoca ilçemizde iki katlı modern ve akıllı bina sistemlerinin tam sistem olduğu, yerden ısıtmalı, kütüphanesiyle, has odasıyla, eğitim atölyeleriyle çok güzel bir gençlik mekanı kazandırmış olduk. Şu an itibariyle gençlik merkezimizin geçici kabulünü de yapmış olduk. Gençlerimiz artık burayı kullanabiliyorlar, ders çalışıyorlar, atölye faaliyet çalışmaları yapıyorlar. Aileleri de aynı zamanda gelip şu anda gençlik merkezimizin tüm imkanlarından yararlanıyorlar. Ve aynı zamanda da yine gençlik merkezimizin bahçesinde ailelerin ve gençlerimizin de spor yapabileceği alanları da ekliyoruz. Ve kompleksimizin atıl kalan ve eskimiş alanlarını da tadilatını yapıp burası Akçakoca'nın gençliğinin bir mekanı olarak, gençliğin merkezi olarak inşallah önümüzdeki günlerde faaliyetine tam kapasite başlayacak.
Akçakoca Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Mehmet Aydın ise Gençlik Merkezi'nde yapılan faaliyetler hakkında bilgiler verdi. Aydın, Halk Eğitim Merkezimizle ortak olarak yaptığımız İngilizce kursumuz, müzik kurslarımız var. Gençler istedikleri zaman burada ders çalışabiliyorlar dedi.
Gençlere sosyal ve kültürel faaliyetler olarak çeşitli etkinlikleri yapmayı düşünüyoruz. Bunları nerede yapmayı düşünüyoruz? Tabii ki gençlik merkezimizde yapmayı düşünüyoruz. Tam manasıyla tefrişat olmadı, diğerleri yapılmadı ama olduktan sonra hem üniversite gençliğine hem de ortaokul gençliğine ve diğer gençlerimize çok daha iyi hizmetler edebileceğimize inanıyoruz. O yüzden sportif alanlarımız tamamlandığı zaman daha da hizmet edeceğimize inanıyoruz.
Geçici kabulü yapılan Akçakoca Gençlik Merkezi'nin bahçesinde bulunan spor salonunun tadilat çalışmaları ise devam ediyor. Spor salonunun bitirilmesiyle birlikte hem ilçedeki spor karşılaşmalarının hem de Gençlik Merkezi'ni kullanan gençlerin spor aktivitelerine ev sahipliği yapacak. Diğer yandan Gençlik Merkezi'nin bahçesinde bulunan alanlarsa yine gençlerin ailelerinin kullanımına açık olarak spor aletleriyle donatıldı. Böylece çocuklarıyla birlikte Gençlik Merkezi'ne gelecek olan aileler spor yaparak çocuklarını bekledikleri zamanı değerlendirebilecekler.
Evet, devam edelim sevgili izleyenler. Düzce'de meydana gelen depremin ardından merkez üssü Çilimli ilçesinde kentsel dönüşüme giren bir evde hasar büyüyünce ev hemen tahliye edildi. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü ekipleri de evde hasar tespit çalışmalarına başladı. Düzce'de dün merkez üssü Çilimli ilçesi olan 5.3 şiddetinde deprem meydana geldi. Yaşanan depremin ardından ilçe merkezinde hayat normale döndü. Daha önce ilçede meydana gelen selde hasar gören ve depremin şiddetiyle de çatlaklar oluşan bir ev tahliye edildi. Evde yaşayan Hasan Kazancı ile 3 çocuğu akrabalarının evine yerleşti. Bölgeye gelen ekiplerin yaptığı hasar tespit çalışmalarında başka hasarlı ev olmadığı tespit edildi. Evinde hasar oluşan Hasan Kazancı da depremde evde değildik, daha sonra gelip baktık, depremden dolayı bu hale geldi dedi.
Evde değildik, yan evdeydik. Daha sonra geldik baktık. Az bir şey vardı, daha belirgin oldu bu sefer. Ve işte bakalım raporlara bağlı, rapor verecekler. O raporlara göre hareket edeceğiz.
Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz da ilçede tedirginliğin devam ettiğini belirterek şunları söyledi.
Geçmiş tecrübeyle sabittir. Biliyorsunuz olan depremlerin arkasından en az bir hafta süren artçılar olabiliyor. Bu anlamda da bu tedirginlik tüm vatandaşlarda muhakkak olacaktır. Bizde de aynı şeyler var. Ha nedir? Neticede herkes ona göre biraz daha temkinli. Düzce'de en az hasar alan ilçelerden biriyiz biz 99 depreminde. Ha neticede bu şu demek değildir. Tabii ki kurallar ve kaideler çerçevesinde yapılması gereken neyse zaten biliyorsunuz 2004'ten itibaren bu anlamda ciddi anlamda yapılaşma ile ilgili yapı statikleri olsun, bütün her şey daha hassas bir şekilde davranılarak düzenlendi ve bu anlamda da bizim ilçemizde de bu konuda kesinlikle taviz vermeden aynı şekilde devam etmektedir.
Ve lezzeti 1968'den bugüne uzanan Levent Börek Düzce'de yeni şubesiyle bugün hizmete girdi. Düzce'de Cami Kebir Mahallesi Hafız Hasan Efendi Caddesi'nde hizmete açılan Levent Börek Düzceliler tarafından ilgiyle karşılandı. Levent Börek müşterilerine 5 çeşit börek sunarken yanında kahvaltı ve tatlı çeşitleriyle de bundan böyle hizmet verecek. Vatandaştan gelen talebin oldukça iyi olduğunu belirten Levent Börek işletme sahibi Muzaffer Konca, Düzce'de böyle bir eksiklik olduğunu düşündük, halktan gelen talepleri dinledik ve Levent Böreği açmaya karar verdik dedi.
Düzce'de böyle börek sektöründe, kahvaltı sektöründe bir açık vardı. Biz de ne yapalım, ne edelim diye kararlaştırdık. Dedik ki bu konuda Levent Börek alanında uzman, hem dünya markası Levent Böreği Düzce'ye açmaya karar verdik.
O yüzden Levent Böreği açtık. 10 çeşit böreğimiz var. Klasik peynirlimiz, pastırmalımız, kıymalımız, kavurmalımız, Belçika çikolatalımız, özel çikolatalı, ıspanaklı gibi çeşitlerimiz var. Böreğimizin yanında öğlen salata tabaklarımız, mantımız, pizzamız, makarna çeşitlerimiz, ayrıca sütlü tatlarımız, magnoliamız, cheesecake'lerimiz, künefe, onun haricinde baklava, soğuk baklava çeşitleri gibi birçok çeşitlerimiz var.
Spordaki gelişmelerle devam edelim. Sevgili izleyenler, grubumuzda oynanan maçlar sonunda küme düşmeye aday olan takımlar sürpriz yaparak rakiplerini yenmeyi başardılar. Grubun önemli takımlarından Iğdır FK ve Kuşadası Spor puan kaybederken İskenderun Spor rakibi Çarşamba Spor'u 3-0 ile geçti. Bu duruma göre akla Bitexen Düzce Spor'la İskenderun Spor baş başa mı kalacak sorusu geldi. Kızılcabölük Spor kendi evinde Kuşadası Spor'u bozguna uğratırken maçı 4-0 kazandı. Iğdır FK 2-0 mağlup duruma düştüğü maçta 3-2 öne geçmesine rağmen maçın 75. dakikasında kalesinde gördüğü golle müsabaka 3-3 sona erdi. Ligin şampiyonluk adayı olan 52 Ordu Spor her hafta kan kaybederken Yomra Spor maçında 1-1 berabere kalarak şampiyonluk yolunda çok gerilerde kaldı. Alanya Kestel Spor kendi evinde Beyoğlu Yeni Çarşı Spor karşısında 1-0 yenilerek büyük bir yara aldı. Siirt İl Özel İdare'nin ise Darıca Gençler Birliği karşısında 2-0 mağlup durumdayken müsabakayı 3-2 kazanması taraftarları sevince boğdu. Karakoçan FK güçlü rakibi Malatya Yeşilyurt Belediyespor'u 3-0 ile geçip düşme potasından uzaklaştı. 68 Aksaray Belediyespor yükselişini Hacettepe karşısında devam ettirirken müsabakayı 2-0 kazanıp üst sıralara yükselmeye devam etti. Sakarya U16 Erkekler Basketbol Ligi'nde oynanan müsabakada basket sahası bir anda karıştı. Sporcular arasında başlayan tekme ve tokatların havada uçuştuğu o anlar cep telefonu kamerasıyla saniye saniye görüntülendi. Sakarya U16 Erkekler Basketbol Ligi'nde oynanan müsabakada saha bir anda karıştı. Adapazarı ilçesinde bulunan Atatürk Spor Salonu'nda karşı karşıya gelen ANT Spor'la Sakarya Gelişim Basketbol SK takımının oyuncularının arasında müsabaka esnasında gerginlik yaşandı. Yaşanan gerginlik yerini kavgaya bırakınca basket sahası bir anda adeta boks ringine dönüştü.
Kavgaya genç sporcuların tribünlerdeki yakınları da dahil oldu. Tekme ve tokatların havada uçuştuğu o anlarsa cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Görüntülerde sporcular arasında başlayan ve tribündeki seyircilerin de sahaya atlayarak karıştığı kavga anları yer aldı. Ve bültenimizin sonunda her akşam olduğu gibi hava durumu var. Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan tahminlere göre ilimizde ve bazı illerimizde beklenen hava sıcaklıkları şöyle olacak. Ankara 11 derece, Bolu yağmurlu 6 derece, Düzce 10 derece, İstanbul 12 derece ve Sakarya yağmurlu 11 derece olacak. Evet, ana haber bültenimizi bizler burada noktalıyoruz. Ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerini her zaman olduğu gibi oksijen.tv ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın akşam saatler 19'u gösterdiğinde yeniden birlikte olmak dileğiyle efendim. Şimdilik hoşçakalın.